Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube simülatörümüzde, yani Cenker Sezer simülatörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada 100.000 abone olacaktık. Şimdi başlıyoruz. Yeni bir video çekelim. Dolapta Foxy dolapta Foxy var. Dolapta Foxy, dolapta Foxy, dolapta Foxy var. Evet, dolapta Foxy var videosu. Şimdi bu videoda 100.000 abone olacağız. Şimdi yeni bir görev izleyeceğiz. Tamamdır. Bir trend ürünü satın al diyor. İyi, hadi alalım. Bitkiler. Onu da buraya koyuyoruz. Aldım. Görev tamamlandı. Abonelerimiz de çoğalıyor. Birisi kaydedemiyor, onu kovacağım işte. Tamam, düzenleniyor. Bir de 1 milyon görüntülenmeye ulaştım. Ve bir de ne? Aa, daha yeni yeni kişiler gelmiş. Ama onların hepsine ben ulaşacağım. 25. olmaya hazırım. 100.000 abone için savaşacağız. YouTuber'ların savaşı. Bak dönüşümümü yapıyorum. Supa Cenki Suda. Kartal teslimatı geldi.
Oo, teşekkür ederim. Heh, abonelerim çoğaldı. O görüntülenmeler bayağı iyi gidiyor. Tamam. İyi gidiyor. Abi yaptığımız en iyi video. Fullledik. Ciddi ciddi fullledik. Ne size şeyimi göstereyim. Nasıl ama? Güzel değil mi pijamam? <laughs> O pijama değil. Pijama cama giydim. Pijama giyme zamanı. Giyiyorum pijamamı. Yeah, evet siz görüyorsunuz elbette. Cenker ve montaj. Evet. Evet siz görüyorsunuz elbette. Görünmez ve montaj yetenekleriyle. Ha, evet siz göremiyorsunuz. Bakın giydim. Nasıl görünüyorum? Evet siz göremiyorsunuz. Görünmezlik ve montaj yetenekleriyle. Hiçbir şey göremezsiniz o yüzden. Dolapta Foxy var videosu. İzleyin, izlemeyin sakın. Odam bayağı dağınık ve şekil şukullu. Evet şu an 93.000 aboneyiz. Geri kalan bunun bir katını yapmak. Şimdi başlıyoruz. Abonelerimin çoğalması lazım. Abone kalitemizi arttırmamız lazım acilen. Tuber'de 26.yız elbette. Dolapta Foxy var videosu ve diğer Tree Poppers the Angel video bayağı çoğalıyor. Videom çok iyi gidiyor evet. Abi çok idiotluk ettim. 3 milyon 28 görüntülenme bizi terk etti. Arkadaşım sıçtım arkadaşım. YouTube'daki kariyerim bitecek. Bir de sen sıç ağzıma. Oo, bayağı bir abone kazandık. Bayağıdır video çektik. Yaptığımız en iyi seviye. Evet doldurduk. Gerçekten doldurmayı başardık. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye bye. Hepinizi seviyorum. Siz gerçekten benim ailemsiniz.